Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün genellikle çelik tavalarda veya döküm tavalarda yapılmasından korkulan, en fazla yapıştığını bildiğimiz bu yabancıların scrambled egg dediği, işte karışık, sürekli karıştırılarak yapılan yumurtayı döküm tavamızda yapmayı deneyeceğim. Ben de ilk kez deneyeceğim. Bakalım sonucu göreceğiz. Şöyle kısıktan çok az yüksek bir ateş ayarlıyorum ve tavamızı bir miktar ısıtıyoruz. Sonra yağlayarak başlayacağız. Tavadan biraz bahsetmek gerekirse bu tavayı açıkçası yeni aldım ve çok severek kullanıyorum. Dökümcübaba Blackbear marka kaplamasız bir döküm tava. Farkı nedir diyecek olursanız işte piyasada daha renkli şekillerde aldığımız döküm tavaların iç yüzeylerinde genellikle emaye bir kaplama oluyor. Bu da tavanın çok daha pürüzsüz gözükmesini sağlıyor. Aynı zamanda paslanmaya karşı da bir koruma sağlıyor. Ama tabii pişirdiğimiz yiyeceğin demirle direkt temasını engellediği için lezzette ve işte mineral kazanımında bazı farklılıklar oluyor. Ben de denemek için bu kaplamasız döküm tavayı aldım. Daha önce çelik ama yine paslanabilir karbon çelik tavalar kullanıyordum. Bu tava seasoning, yani kaplaması, üzerine yağ yakma işlemi yapılmış olarak geldi ama ben üzerine birkaç kez daha işlem yaptım. Sonrasında da çeşitli kereler pişirdim. Eğer tava çok temiz kalırsa pişirmeden sonra zaten temizlemiyorum. Daha doğrusu sadece silerek kaldırıyorum. Yağını silerek. Eğer çok ufak tefek tutmalar olursa da lavaboda böyle sıcak suyun altında çok hafif fırçalayarak işlemi tamamlıyorum. Sonrasında ısıtarak kaldırıyorum tabii ki. Şu anda tavamız zaten oldukça temiz. Isısı da tabii döküm tava ağır bir tava olduğu için biraz geç ısınıyor diğer tavalara göre. Yavaş yavaş istediğimiz ısıya geliyor. Bu tarifte genelde bol miktarda tereyağı kullanılıyor. Ben genelde sade yağ tercih ediyorum. Bugün de yine onunla pişireceğim. Normalde yumurta pişirmelerinde biraz daha az yağ yeterli olabilir ama bu tarifin özelliği biraz bol tereyağlı olması. Bizim örneğimizde de sade yağ. Yani hem yapışmamasını bir miktar daha fayda sağlayacak. Ayrıca yumurtanın da bu yumuşak dokusunu vermesine yardımcı olacak. Kenarlar dahil iyice her tarafın yağlandığından emin oluyorum. Tereyağla da yapabilirsiniz bunu ama tereyağda ısı kontrolü biraz daha önemli. Çünkü tereyağı yanabiliyor yüksek ısılarda. Sade yağ için yanma direnci oldukça yüksek. Tavamızı güzelce yağladık. Şöyle her ihtimale karşı biraz gezdirelim.
Ve yavaşça yumurtamı döküyorum. Şimdi hemen karıştırmayacağım, hemen dokunmayacağım. Kısa bir süre özellikle şu kenarlardan şekil almasını, tutmasını bekleyeceğim. Sonrasında ufak ufak karıştırarak devam edeceğiz. Bir 30 saniye kadar bekleyelim. Evet, ufak ufak kenarlardan kaldırmaya ve katlamaya, böyle içeri doğru karıştırmaya başlıyoruz. Pişen yerleri katlayarak, üstte cıvık kalan yerlerin kenarlardan pişmesini sağlayarak, katlayarak pişirmeye devam ediyoruz. Ben çok pişmiş sevmiyorum. Biraz ıslaklık kalmasını seviyorum. O yüzden tavamızda ısıyı tutmaya devam edeceği için ben şimdilik ısıyı kapatıyorum. Biraz daha karıştırmadan sonra tabağımıza alacağım. Çünkü tavada kaldığı süre boyunca bile pişmeye devam ediyor. Bu ıslaklığı tamamen kaybetmemek için ben daha fazla pişirmeden bunu tavadan alacağım. Siz isterseniz bir miktar daha pişirerek ıslaklık kalmamasını da sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz üzere hiçbir şekilde yapışmadı. Ve istediğimiz ıslaklığa ulaştık. Şöyle alayım.
Evet. Karışık yumurtamız, yani scrambled egg'imiz hazır. Gördüğünüz gibi çok hafif ıslaklıkları da var. Arzuya göre biraz daha fazla pişirilebilir veya hatta daha da az pişirilebilir. Yani bu döküm tavaların böyle sadece çok yüksek ateşte etlerle pişiriliyor, pişirmelerde kullanılıyor olması gibi bir durum söz konusu değil. Doğru kullanımla, iyi bir bakımla bu tarz yapışmaması gereken ürünleri de rahatlıkla pişirebilirsiniz. Sağlıklı bir şekilde, ayrıca çok lezzetli bir şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Herkese selamlar.